C H P lideri Özgür Özel yirmi bir Ekim pazartesi günü Edirne cezaevinde bulunan sekiz yıldır rehin tutulan H D P'nin eski eş genel başkanlarından Selahattin Demirtaş'ı ziyaret edeceğini açıkladı. Özel sonrasında Diyarbakır'a gidecek, oradan Van'a ve Hakkari gibi birçok Kürt ilini ziyaret edecek. Ee, öte yandan DEM Parti eş genel başkanları Tülay Hatimoğulları ve Tuncer Bakırhan yarın e, Demirtaş'ı ziyaret edecek. Dünkü yayında onu belirtmiştim zaten. Şimdi C H P'nin harekete geçmesini bilmiyorum. Siz nasıl yorumluyorsunuz arkadaşlar? Ben şimdi ekrana bakıyorum. Siz C H P'nin mesela size sadece yol açma amacıyla şey söyleyeyim. iki bin on iki, iki bin on üç, iki bin on beş yılları arasındaki bu barış sürecinde hatırlarsanız Cumhuriyet Halk Partisi bambaşka bir cephedeydi. Yani barış süreci nedir? Siz nasıl böyle falan karşı çıkıyordu. Hiç, hep sürekli karşıttı. Fakat burada bambaşka bir politika yürütülüyor. Bir rekabet var. Nasıl biliyor musunuz? Şimdi Türk devletinin, bakın devleti diyorum ben, hükümeti falan bahsetmiyorum. Ben Erdoğan, Bahçeli falandan bahsetmiyorum ben. Türk devletinin Kürtlerle barışma zorunluluğu içerisine girdiğinden bahsediyorum ben. Bir zorunluluk bu yani. Bu dünya Orta Doğu konjektörünün ortaya çıkardığı bir zorunluluktan bahsediyorum. Bu zorunluluğu sanırsam, ben bilmiyorum gizli meclis toplantısında bunu konuştular mı? Ben sanmıyorum ama Milli Güvenlik Konu, Kurulu toplantısında bunu konuşmuşlar. Bu konuda C H P'nin haberi olur. DEM Parti'nin olmaz ama C H P'nin haberi olmuştur mutlaka. Şimdi C H P şunu düşünüyor olabilir. Ya devlet bu işe, bu işin çözümüne şu veya bu şekilde ama yani Orta Doğu'daki Kürt sorunun çözümüne bir şekilde bir el atacak. Ha, başarır mı, başarmaz mı onu biz bilmiyoruz. De biz bu işin dışında niye kalalım? Madem devlet karar vermişse ki bu Erdoğan ile Bahçeli'nin işi falan değil diye düşünüyorum ben. O zaman biz de bu kervandan geri kalmayalım diye C H P şu anda onun paniğini yaşıyor aslında. Bakın Özgür Özel bundan üç ay önce açıkladı. Dedi ki ben Demirtaş'ı ziyarete gideceğim bir hafta içerisinde. En yakında dedi. Ne oldu? üç ay oldu. Özgür Özel gitmedi. Gündemden düştü ama bu çözüm süreci ya da bu merhabalaşma bilmem bu yakınlaşma bu bazı şeyler falan konuşulmaya başladıktan sonra birdenbire bizim Özgür Özel Bey aa dedi ben daha önce zaten açıklamıştım en iyisi e, gideyim bir, bir gideyim ondan sonra Diyarbakır'a falan da gideceğim. Şimdi e, şey bazı C H P'li arkadaşlarla sohbet ettim biraz böyle yönetim düzeninde olan birkaç kişiyle.
Yani Diyarbakır biliyorsunuz e, siyasilerin orada manifesto açıklamaları çok ünlüdür. Çiller'i hatırlarsınız, Demirel'i hatırlarsınız, e, Özgür e, Özal'ı hatırlarsınız, Erdoğan'ı hatırlarsınız. Bütün parti liderleri bugüne kadar Kürt sorunuyla ilgili açıklamalarını genel, genellikle öyle. Yani bu bir gelenektir. Diyarbakır'a giderler, Diyarbakır'da açıklarlar. Şimdi duyduğum kadarıyla, aldığım kulis kadarıyla Özgür Özel alışık olmadığımız bir açıklama yapacakmış Diyarbakır'da. Yani tamam, şimdiye kadar Özgür Özel Kürt sorunun çözümü için bazen bazı şeyler söylüyor da ha benim aldığım kulis bilgilerini söylüyorum. Özgür Özel Diyarbakır'da M H P'den ve A K P'nin önüne geçebilecek noktada bir e, açıklama falan yapacakmış, tanımlama yapacakmış. Bu şeyle gidiyor, Diyarbakır'da başlayacak çünkü. Ondan sonra Van'a geçecek, Hakkari'ye geçecek. Bunlar Kürdistan'ın e, beyni kentlerdir. Dolayısıyla orada çok farklı yeni bir mesaj vereceği söyleniyor. Yani bu barış sürecinde arkadan gelmek değil de aslında tam tersine, çünkü Özgür Özel'in açıklamaları da o paralelde. Yani biz anaların ağlamaması için üzerimize, üzerimize düşen ne varsa yaparız diye açıklamalar yaptı. O yüzden Kürt illerine, Kürdistan'da Kürtlere farklı bir sesleniş yapacağı söyleniyor. Ne konuşacak tabii ki biz onu bilmiyoruz ama böyle bir farklı bir radikal çıkış yapacağı falan söyleniyor. Bakalım, hayırlı olsun diyelim.